Eklem kireçlenmesi, eklem deformasyonu, eklem bozukluğu, eklem sıvısının azalması. Evet, eklem sıvısı. Bağırsaklardan vitamin, mineral, enzim gelirse karaciğerle kemikli kan üretir. Kanın kalitesi neye bağlı? Bağırsaktan gelen vitamin, mineral, enzimin kalitesine bağlı. Bağırsaktan vitamin, mineral, enzim değil de kandida veya diğer mikropların üretmiş olduğu zehirler gelirse karaciğer yorulur, yağlanır, zehirlenir. Karaciğer arıtamazsa bağırsaktan gelen toksik maddeyi zehir dolaşır. 7 gün 24 saat kanda. Nereye bulursa orada tahribat. Şimdi bu kıkırdakların üst kısmı ne yapıyor? Eklem sıvısı üretiyor. Eklem sıvısı. Şöyle şöyle kıkırdak eklem sıvısı üretir. Kemiklerin üst kısmı kıkırdak. Eklem sıvısı kanın kalitesine bağlı. Evet, şuradaki sıvı kahverengimsi olan kısım bağırsaktan gelen vitamin, mineral, enzimin kalitesine bağlı. Kalitesiz gelirse, kanla beraber zehir gelirse ne olur? Eklem sıvısı bozulur. Doktorunuz iğne yapar. Hyaluronik asit. O da tedavi edici değil, geçici. Bir çözüm değil yani. Karaciğerle kemik iliğinin kan üretmesi lazım. Kanın kaliteli olması lazım. Kanın kalitesi ne kadar yüksek olursa eklem sıvısı da o kadar kaliteli olur. Eklem sıvısı bozulursa kıkırdaklar birbirini aşındırır. Önce kıkırdaklar yıpranır. Sonra burada tabii ki tendonlar var, kirişler var, kaslar var, var da var. Yani birçok yapı var, doku var. Ön çapraz var, arka çapraz var, yan çapraz var, iç bağ var, menisküs var vesaire vesaire. Bir de kilo var tabii ki. Bir kişi boyu 1.70 ise kilosunun 70 olması gerekir. Boyu 1.70, kilosu 100. 1 kilo fazlalık kemiklere 70 kilo basınç oluşturur. 1 kilo fazlalık. 30 kilo fazlalığı varsa 30 çarpı 70 ne yapıyor hacı? 2 ton basınç oluşturuyor. 2 ton 100 kilo. 2 ton. Kemiklerin demek ki çelik gibi. Çelikten de sağlam kemikler dayanıyor. Vatandaş beni arıyor. Diyor ki 150 kiloyum. Ho, ho. Boy bir 80 kilo 150. Ne oldu? 70 kilo fazlalık var. Ne kadar basınç oluşuyor? 5 ton basınç oluşuyor. Her santimetre kare. Eklem sıvısı azalırsa kıkırdaklar yıpranır. Menisküs yırtılır. Menisküsler iç menisküs, dış menisküs. Zamanla deforme, deforme, deformasyon. Bu da zamanla kemikleri böyle yıpranmış menisküs. Burada kemik kırılmalarına kadar gider. Kıkırdaklar yıpranırsa kemikler yıpranır. Küçük küçük kemik kırıklar olur. Buna kemik faresi denir. Kemik faresi bu gördüğünüz ön bağ, arka bağ, yan bağlar ne yapar? Hepsinde tahribat yapar. Ne olur? Bu deformasyon menisküsün yırtılmasına, ezilmesine, çözülmesine vesaire vesaire birçok sorun ortaya çıkar. Tendonlar, kirişler bütün hasar görür. Yani iş kazası, trafik kazası, ev işinde herhangi bir Rahatsızlık. Üşütme, grip, nezle gibi herhangi bir rahatsızlık, bademcik iltihaplanırsa, iltihap kana karışırsa kemiklere gelir. Üşütme, grip, nezle oldunuz. Bir de bakmışsınız romatizma oldunuz. Eklem kireçlenmesi oldu. İltihap nereye depolanırsa orada sorun çıkar. Evet, romatizma orada burada iltihap dolaşıyor. Eklem kireçlenmesine sebep olur. Vesaire vesaire. Bunları zaten doktorlarımız söylüyor. Siz de biliyorsunuz az çok. Önemli olan bu rahatsızlıklardan nasıl kurtulabiliriz? 1. Bamya. Şimdi bamya vitamin, mineral, enzim deposu. Vitamin, mineral, enzim. Ama bamyanın en önemli özelliği nedir? Müsilaj. Müsilaj içerir. Şu Marmara'da denizinde bir ara mantar bir polisakarit bir çöp üretti. Sümüksü süngerimsi bir yapı. Denizi bitiriyordu az kalsın. Canlı bırakmıyordu. Allah'tan ki İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde bir çalışma yaptılar. Bir bakteri ürettiler. Bu mantarın üretmiş olduğu müsilajı yok eden. Bırakıyorsun yiyor, yiyor, yiyor. Bitince ölüyor. <laughs> Böyle bir bakteri ürettiler. Müsilajı yok ettiler çok şükür. Yoksa çok tehlikeli olacak. İşte bamyanın birleşiminde müsilaj var. Bu kolajen tip 1, tip 2, tip 3. Sadece bu mu? 16 çeşit kolajen var. Hepsinin ham maddesidir bamya. Zaten bamya yemeğini yaptığınızda böyle sümüksü, süngerimsi, jölemsi bir madde var. Ama tabii bamya yiyeyim de ben iyileşeyim öyle basit değil. Öyle de basit değil yani, o kadar da basit değil. Bamya'da sadece bamya ekstraktı yok. Bamya'da Sudan bamyası ekstraktı, sahil çamı ekstraktı, kitre, geven kökünün yazın şöyle çiziyorsunuz. Oradan akan zamk, zımk, Arabik gam gibi kitre diyoruz. Moringa ekstraktı, deve dikeni ekstraktı, kırkkilit ekstraktı, çemen ekstraktı, gurmar ekstraktı, kişniş ekstraktı, çinko, bor vesaire vesaire vesaire. Dünyada benzeri yok böyle bir şeyin. Bamya bizden başka bu kadar kaliteli, bu kadar üstün, bu kadar güzel bir şey üreten A, B, C, D, E başka hiçbir firma yok. Dünyada yok. Bamya faydalarını saymakla bitmez. Bamyanın sadece bu kadar değil. Yapılan yeni çalışmalarda bamyanın nörolojik yani Alzheimer, Parkinson, Huntington, diyabet gibi hastalıklara da iyi geldiği, beyinde tamirat, tadilat yaptığı belgelenmiştir. Bu da çok güzel bir çalışma. Çok detaylı bilgi. İsteyenler benim sayfadan bitkiara.com'dan detaylı bilgi elde edebilir. Bilgi çok, belge çok. Evet. Şimdi bir diğer bitki Boswellia serrata, ak günlük. Hindistan'da yetişir. Ağacın gövdesi, dalı böyle kesildi, jilet gibi incecik kesildikten sonra oradan akan, tabi bu dalında değil gövdesi. Gövdesinden akan reçine Hindistan, Pakistan, Bangladeş gibi ülkelerde yetişir. Bunun akan reçinesi bizdeki damla sakızı gibi. Ak günlük, Boswellia. Boswellia çok çok mübarek bir bitki. Neden için diyeceksiniz? Kış geliyor. Havalar buz gibi. 2 metre kar yağdı.
Dışarı çıkamıyorsun. Eksi 30 derece donuyorsun, titriyorsun. Akgünlük sakızı çiğne veya kapsülünü kullan. Hiçbir şey olmaz. Ateş gibi vücut ısısını artırır. Bununla ilgili Profesör Doktor Salih Salaki yapmış olduğu araştırmalarda akgünlüğü yani Boswellia'yı standartize etmiş. Destilasyonla damıtılarak elde edilen ekstraktını standartize hale getirmiş. Proctor Raina ve Etzel bu romatizmayı tetikleyen 5 lipoksijinaz denen bir enzim var. Bu karaciğerin üretmiş olduğu diğer enzimleri bozuyor. Tüketmiş olduğumuz gıdalardaki, yağlardaki doymamış yağ asitleri, linolen asit, linoleik asit, araşidonik asit neye dönüşür? Prostaglandin E1, E2, bu da hormonlara dönüşmesi gerekirken karaciğerde sorun varsa lipoksijinaz denen bir enzim. Bu araşidonik asidi prostaglandin E1, E2'ye değil lökotriene dönüşür. Ne olur? Birçok hastalık ortaya çıkar. Artrit, artroz, ankilozan spondilit, fibromiyalji, sistemik lupus, Behçet, irritable bağırsak sendromu, kolit, çölyak, mikrobik olmayan bütün hastalıklar, astım, koah. Evet, mikrobik olmayan her türlü hastalığın tedavisi akgünlükle mümkün. Akgünlük kortizondan 3 kat daha güçlü ve yan etkisi yok. Kortizon, veriyorlar kortizonu, veriyorlar kortizonu, adamı patlatıyorlar. Evet, Boswellia ile ilgili Jena Üniversitesi tarafından yapılan araştırmalarda astım, romatoid artrit, ankilozan spondilit, besin alerjisi gibi hastalıklara karşı iyi geldiği belgelenmiştir. Saarland Üniversitesi tarafından yapılan araştırmada Saarland, lökotrine karşı önlediği iltihapları önlediği, her türlü değişimi dönüşümü önlediği, iltihabik, mikrobik olmayan enflamatör enfeksiyonları önlediği belgelemişlerdir. Başka bir çalışmada çok çok enteresan, beyinde adeta bir su içerisinde, etrafı suyla kaplı beynin. Beyin sıvısı, bu su artarsa, basınç oluşursa Allah korusun hidrosefali denir. Şant takılır, suyu akıtmaya çalışırlar içeri bir yer, çok çok kötü bir şey. Hidrosefali riski olan kişi Boswellia ile tedavi edildiği belgelenmiştir. Boswellia ile. Beyin tümörüne karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Frankfurt Üniversitesi tarafından yapılan araştırmada romatizmaya karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Boswellik asit romatizmanın her türüne karşı etkili. Tübingen Üniversitesi tarafından yapılan araştırmada lökotrini önlediği, enfeksiyonları önlediği 260 romatoid artrit, romatizma hastası üzerinde tedavi denemeleri yapılmış, etkisi belgelenmiş. Dizdeki osteoartrit eklem kireçlenmesine karşı etkili olduğu 30 hasta üzerinde yapılan tedavi denemeleriyle etkisi ispatlanmış, belgelenmiş. Diz ağrısı, diz kireçlenmesi. Fark etmez, bel olabilir, diz olabilir, kalça olabilir, ayak bileği olabilir. Her türlü kireçlenmeye osteoartrit. Yine başka bir çalışma 175 romatoid artrit hastası tedavi edilmiş. Astım hastaları 300 astım hastası tedavi edilmiş. Evet, Boswellia kullanan birçok vatandaş buraya O demiş ki ben yıllarca fibromiyalji nedeniyle harpago seti kullandım. Harpago setiyle kurtuldum. Yıllarca çekmiş oldum. Fibromiyalji'den kurtuldum. Allah razı olsun hocam demiş. Uzun uzun yazmış. Ne kullanmış? Boswellia, Kırkkilit, Bamya, harpago. Hakan Bey Boswellia setini kardeşim için kullandım. 14. günde şiddetli ağrılardan kurtuldu diyor. 14. günde. 14 gün sonra şiddetli ağrılardan kurtulmuş. Fatih Bey Boswellia setini tavsiye ederim. İltihapları önler demiş. Nurhan Hanım Boswellia kullanıyorum. 3 tane vardı bitmişti. 20 gün kadar çok zor geçti. 12 kronik olduğu için bırakır bırakmaz ara vermemek lazım. İltihaplar artabilir. Osman Çıbık 12 yaşında kızımdan 5 yaşından itibaren ilaç alerjisi vardı. Anafilaksi, vay anasını. 2 defa anafilaksi geçirmiş. Şok. İbrahim Bey'den ürünler aldım. Boswellia set aldım, kullandım. Çok şükür hiçbir şey kalmadı demiş. Maşallah maşallah. Kırkkilit at kuyruğu otu. Kırkkilit otu ile ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Kolombiya Üniversitesi tarafından yapılan araştırmada Amerika Birleşik Devletleri'nde çok yüksek oranda silisik asit, silisyum bağ dokusunu güçlendiriyor, vücuttaki ödemi atıyor, kemikleri güçlendiriyor. Vatandaş Doktor Süleyman Bey geldi. Dedi ki annem 4 tane protez takılacak annesine, 4 tane. Dizler gitmiş, kalça gitmiş, femur başı ve dizler tahribat. Yani herhangi bir şey kaldırında her an kırılabilir. Kemikteki kalsiyum oranı %38'lere düşmüş. Fakat tansiyonu var, bronşiti var, şekeri var ve bir sürü hastalık olduğu için doktor demiş ki ameliyat edemeyiz. Önce diğer hastalıklara geçsin, ondan sonra belki. Protez takacaklar, takamıyorlar. Ne yapalım dedi. 40 kilit seti kullan dedim. Bakalım. 6 hafta kullandı. 6 hafta. Doktora gidiyor, muayene oluyor. O %68. Doktor diyor ki o maşallah. <laughs> Artık ameliyata gerek yok. Bir ömür yeter. Kemikteki iltihabı önlüyor, ödemi önlüyor. Kemikteki kalsiyum oranı tekrar artırıyor. Ben de çok faydasını gördüm demiş Hava Hanım. Hüseyin Bey, boyun fıtığı, bel fıtığı, diz ağrısı vardı. Eklem sıvısı sorunum vardı, geçti demiş. Mustafa Tomak. İbrahim Hocam, eşim ve çocuklarımla birlikte farklı rahatsızlar için çeşitli ürünlerinizi kullandık. Boyun fıtığı için 40 kilit 3 aydır birçok hastalık için ürün kullanmış. Boyun fıtığından kurtulmuş. Dizimdeki kıkırdak yıpranması ve sıvı eksilmesi için İbrahim Gökçek Hoca'dan 40 kilit set aldım, kullandım. Başlar başlamaz o etkisini görmeye başladı. 15 gün oldu, çok rahatım demiş. 15 günde %50 iyileşmiş maşallah. Havlıcan. Havlıcan çiçeği. Havlıcan kökü. Evet, havlucanla ilgili çok güzel yeni çalışmalar var. Çok enteresan. Havlucanı Böyle birçok rahatsızlığa karşı kullanıyorduk. Fakat son yapılan araştırmalarda her türlü enfeksiyona karşı etkili olduğu, kandidaya karşı etkili olduğu birçok yeni özelliği ortaya çıktı. Bu özelliklerden biri Kore Üniversitesi Tıp Fakültesi tarafından yapılan araştırmada kemik kanserini, kemiğin şeklinin osteoplastom bozulmasına, değişmesini, dönüşmesini önlediği. Vay, kemik kanserine karşı etkili olduğu belgelemiştir. Gökçek de havlucan üretmiştir. Böyle bir mükemmel bir çalışma olursa ne yaparız? Araştırdık. Osteoplastom, kemik kanserini iyileştirdiğini. Havlucan. Muazzam bir buluş. Başka bir profesör doktor bir ekipte yapmış oldukları araştırmada İran Üniversitesi yapılan araştırmalarda yeni bir buluş buldular. Epilepsi, sara hastalığına karşı kimyasallardan daha etkili olduğu nöbet ve konfüzyon, yani kişinin havale geçirmesi nedeniyle çocuklarda, yetişkinlerde de olabilir. Havale geçirmesini de aniden şak diye nöbet geçirme hali. İşte bu duruma karşı bu havlucan kökünün ekstraktı ama kimyasal ilaçlar diazepam'den daha etkili olduğu yapılan klinik araştırmalarla belgelenmiştir. Yan etkisinin olmadığı. Diazepam zaten yan etkisini saymaya gerek yok. Onların hepsi fare zehrinden daha tehlikeli ama diazepam'in ne kadar tehlikeli olduğuna isterseniz bir bakalım. Diazepam'in yan etkisi. Konfüzyon, zihinsel karışıklık, depresyon, cinsel istekte değişim, akut hiper anksiyete, kaygı, endişe, halüsinasyon görme, hayal görme, kas kasılımları, uykusuzluk. Zaten bunlar için kullanılması gerekirken bunları tetikliyor. Beyinde daha büyük tahribat yapıyor. Ne için kullanıyorsun? Safra, sara için, epilepsi için ve konfüzyon, havale için kullanıyorsun. Daha da kötü yapıyor. Yan etkileri nedir? Psikiyatrik hastalıklar tetikliyor. Zihinsel karışıklık, depresyon, cinsel istekte değişim, kaygı, endişe, anksiyete, hayal görme, kas kasılımları, uyuşukluk, sinirlilik, uyku rahatsızlıkları, uyuyamama, uykuya dalamama vesaire vesaire. Ne oldu? Sinir sistemi hastalıkları, baş ağrısı, baş dönmesi, tremor, titreme, konuşurken dilinin dolaşması, göz hastalıkları, çift görme, bulanık görme, vasküler hastalıklar, yüksek, düşük tansiyon, hipotansiyon, gastrointestinal hastalıklar, mide bağırsak rahatsızlıkları, bulantı, tükürük salgılaması, hepatobiler, karaciğer hastalıkları, sarılık, deri ve deri altı dokularda hasar, uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma, sersemlik, ataksi falan filan. Hastalıktan kurtulacağım derken bir hastalık yerine 40 hastalık çıktı kimyasalla. Oysa havlucan kökünün destilasyonu damıtılarak elde edilen özünün herhangi bir yan etkisi yok. Havlucan. Ama sadece havlucan kökü ekstraktı yok. Havlucan ekstraktı, süperkritik yağı ekstraktı karışık. Yani yağ desek de olmuyor.
Ekstrakt desek de olmuyor. Bitkinin özü diyebiliriz. Veya çamuru, çamur gibi. Şimdi süperkritikte bitkiyi toz haline getirdikten sonra reaktöre veriyoruz. Bitkinin birleşimindeki <clears throat> eterik yağlar, flavonitler, flavonit glikozitler, taninler, kateşinler, vitaminler, mineraller, enzimler ne varsa çözüyor. Eksi 78 derece karbondioksit. Reaktörden alıyoruz separatöre. Eksi 50 derece ayarladığımızda ne yapıyor? Karbondioksit uçuyor. Uçan karbondioksit alıyoruz. Tanka depoluyoruz. Geriye ne kaldı? Bitkinin birleşiminde ne varsa o. Bütün etken madde çözülüyor. Böyle bir damla alamazsın, kullanamazsın. Biz bunu içilebilecek hale getiriyoruz. Ozon yağı, aynı sefa yağı vesaire vesaire. Çemen süperkritik, kara hindiba süperkritik, zencefil süperkritik, kurt üzümü yani goji berry süperkritik, kara halile, dulavradotu ekstraktı, kuşburnu, çörek otu, kişniş, altın başak, huş, huş çok enteresan. Betula pendula Latincesi. Bunun içerisinde betulinik asit var. Cilt kanserine karşı etkin. Deve dikeni zaten karaciğer zehirlenmesi. Vesaire vesaire vesaire. Bamya, kolajen. Evet, mükemmel bir ürün ürettik. Romatizma ve eklem kireçlenmeleri, diz ağrısı, bel ağrısı, boyun ağrısı, kalça ağrısı, siyatik. Evet, mükemmel çalışma. İran'da yapılan bu çalışmada kimyasal ilaçtan daha etkili olduğu, yan etkisinin olmadığı belgelendi. Naloksanla karşılaştırılmış vesaire vesaire. Evet, kendilerine teşekkür ederiz. Cat's Claw var tabii ki, kedi pençesi Orta Amerika'da. Romatizma, eklem kireçlenmesi için Cat's Claw çok çok önemli. Kara hindiba var. Kara hindiba eklem kireçlenmesi, kanı temizler, kan yapıcı. Son yapılan çalışmalarda kara hindibanın nöroblastom sinir ucu tümörüne karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Vesaire vesaire. Evet.